Merhaba arkadaşlar. Sizler için bugün bir fonksiyon sorusu çözmek istiyorum. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenmezseniz de canı sağ olsun. Soruyu şu şekilde okuyayım. Fx eşittir 4x artı 7, gx eşittir 5x, hx eşittir 2 çarpı fx artı 4 çarpı 4gx olduğuna göre h2 kaçtır? H2 değerini bulacağız arkadaşlar. Önce şöyle yapalım. F2 değerini bulalım. F2 değeri 4 çarpı 2 artı 7'den 15. 8 artı 7 15. G2 değerimiz kaç? 5 çarpı 2'den 10. G gördüğümüz yere 2 yazdık. H2 değerimiz yani H2 değerimiz 2 çarpı F2 artı 4G2. F2 değerimiz kaçtı arkadaşlar? 15'ti. G2 değerimiz 10'du. 2 çarpı 15 30. 4 çarpı 10 40. H2 değerimiz 70 olmuş oldu. Teşekkürler izlediğiniz için.